Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aptallık testi yapacağız. Bakalım ne kadar aptalız, ne kadar zekiyiz. Daha çok istiyorsanız like, yorum atmayı unutmayın. Sağ alttaki abone ol butonundan da abone olabilirsiniz. Şimdi başlayalım. 75 bölümdeki tüm soruları yanıtla, ardından sonuçlara bak ve ne kadar aptal olduğunu <laughs> herkese göster. Birinci bölüme geçmek için kırmızı butona tıklayayım. Tamam, tıkladım. Hangisi daha vahşidir? Kedi dermişim. Hayır. İşlemi çözün. Beyin yakıcı işlem. 11'den 5 çıkarsan kaç kalır lan? 6 kalır. 6'dan 7 çıkarsan eksi 1. Eksi 1 6 eklersen 5. 5 4 daha 9. 9'dan 8 çıkar 1. 1'den 1 çıkar 0. Hangisi daha suludur? Portakal. Kaç tane balık var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane var. <clears throat> Hangisi farklı? Bu. Hangisi daha hızlıdır? Bu. Hangi sayı daha büyüktür? Tabii ki de bu, manyak mısın? Rakama tıklayayım. Aa, rakam. Kırmızı yazana tıkla. Hangisi farklı? 30'dan 18 çıkarırsan 12 kalır. 93 mu kalır lan? 12 kalır ya. 7 6 daha 13. 3 9 daha 12. Bu 13, bu farklı. Test sonunda göreceğiz. Ben bir aptalım. Az da değilim. Küçükten büyüğe doğru tıkla. Seni görmedim sanki ben. Buna, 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 buna ve buna. Köpek. Burada köpek. Köpek. Köpek yok. Ay, buldum, tamam. En büyük üçüncü sayı hangisidir? 74, 71, 69. Evet. 69. Kaç tane dikdörtgen var? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane var. İkinciyi geçen ikinci olur. Sonucu bulun. Kareden üçgen çıkınca 7. Üçgenden yuvarlak çıkınca 3 yine.
Aha, tam mantık buldum beyler. Karenin 4 köşesi var. Üçgenin 3, 4, 3 daha 7 yapar. Üçgenin 3 köşesi var. Çemberin köşesi yok zaten. O yüzden 3'ten 0 gibi bir şey oluyor. 3'ten 0 çıkarınca 3 oluyor, anladım. Köşelerini toplayacağız. Bu da 4 eder o zaman, Allah Allah. Patlatayım. Al. 30 Ağustos'la 13 Kasım arasında kaç gün vardır? Şimdi bana bunu mu saydıracaksın? Atıyorum. Önce 3 kez mavi butona, sonra kırmızı butona 2 kez, sonra da yeşil butona tıkla. 3 mavi, 2 kırmızı, bir de yeşil. 3 mavi. Lan ya, yanlış. 7 kere. Ya yanlış bastım az önce. Tersten yazan şifreyi tekrar yaz. 3 5 S. Büyük harfle yazalım. En alttaki renk hangisidir? Mavi. Silinmeden önce ne yazıyordu? PH. PH ne lan? PH. Kaç tane şekil var? 1. Ne yapıyorum lan ben? Buraya tıklanmamız. Kaç tane şekil var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 14. Kaç tane kedi var? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 9, 9 tane var. La bastım mı lan? Hangi çember daha büyük? Bu tabi. Rakamları 10 ya <laughs> tutamadım. Hadi şunu seç. Secret Forest. Secret Forest. Kaç tane var? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Nasıl 21 lan? Ha bak şimdi görmüyorum. 22. Bir kırmızı kare. Kırmızı kare yuvarlak yeşil üçgen sarı. Kırmızı kare yuvarlak yeşil. Yuvarlak yeşil. Neydi ya? Sarı. Sarı üçgen, evet. Aynı olan şeylerine tıkla. Kaşları. Rakamları aklında tut. Allah belanı vermesin. Tutamadım ki. Kaç tane kare var? 3, 4, 5, 10, 15, 20, 25. Ya.
Bunlar falan da var. Hiç sayamayacağım. Atıyorum. Önce pembe, sonra siyah yazısına tıkla. Pembe sonra siyah yazısı. Hangisi farklı bu? Şunda. Yay, buldum. Hemen butona tıklama. Tıklayamadım lan. Bilye son şekilde nerede olur? Buradaysa sonra buraya geldiyse sonra buraya geldiyse sonra burada olur. Şurada. O zaman şöyle. Tek bir X harfi koyarak kazanmayı garantileyim. X O X. Kırmızı başlayan çizgi kaça gidiyor? <laughs> Ya ne yapıyorum lan ben? Kırmızı başlayan çizgi sonra yeşile dönüşüyor. Sonra 3'e gidiyor. Az önce o harfleri nerede miydi? Ne bileyim lan ben. X şurada bir tane. Şurada vardı. Tek fark. Tek fark. Şöyle bakıyorum. Abi bunun arasında fark yok ki. Fark yok lan burada. Burada fark mı var? Yok. Harbiden yok lan. Tıkladım. En büyük çembere tıklayayım. Wow, tabii ki de bu. Kaç tane farklı renk var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. İyice bakıyorum. Mandın. Ne portakalları saymadım ki ben. Oha. Atıyorum ya. Sağdan sola doğru patlatayım. Sağdan sola. Ay ay ay. Tamam beyler. 50 bölüm yaptık. Bu videoyu burada bitireyim. Daha çok istiyorsanız like ve yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.